Şimdi benim güzel kardeşlerim bakın, bir toplumda çürüme başlamışsa 5 husus kendinden ortaya çıkar. Ne olur biliyor musunuz? Çoğunluk her durumdan şikayetçidir. Tanıdık geldi mi size? Tanıdık geldi. Kimi konuşturursanız herkes şikayetçi. Ya herkes şikayetçiyse niye iyilik oluşmuyor? Çünkü şikayetçi. Şikayetçi olmak iyilik için bir başlangıç olmuyor. Ama herkes herkesten şikayetçi. Herkes her durumdan şikayetçi. Çünkü çürümenin en önemli ve en ucuz tarafı da bu. Şikayeti dile getirdiğinizde kurtulmuş oluyorsunuz. Yani siz diyorsunuz ki tamam ben öyle değilim. Kendi üzerinizden de atmış oluyorsunuz ve şikayeti ederek aslında bir yönüyle kendinizi meşru bir zemine oturtturmaya çalışıyorsunuz. Ama Hazreti İsa buna meydan vermiyor. Yani çoğunluğun şikayet etmesi meseleyi çözmüyor. İkincisi, çoğunluk toplumun düzeleceğine dair umudunu kaybetmiştir. Yani bir yerde çürüme varsa böyle bir hususla ortaya çıkıyor. Bu memleket mi? Asla düzelmez ya. Bu ümmet mi? Ya bu kadar sorun yaşayan bu ümmet bir daha ayağa mı kalkacak? Asla mümkün değil. Ya da eğer konuşuyorsa da, diyelim umudu konuşuyorsa da inanarak konuşmuyor. Yani inanarak konuşmadan umudu konuşanlar da var. Umut tacirleri var yani, yok değil, onu da gözden kaçırmayalım. Ama genel anlamda umudunu yitirmiştir. Üçüncüsü, bakın dikkat buyurun, çoğunluk kendini düzelteceğine başkalarının düzelmesine odaklanmıştır. Ya sosyal medyaya 10 dakika girin, yemediğiniz ayar kalmaz. Yemediğiniz. Çünkü görüyorsunuz herkes ayar veriyor birbirine, herkes. Ayetler üzerinden, hadisler üzerinden, ehli sünnet üzerinden, başka şeyler üzerinden, herkes vatan bayrak üzerinden, herkes birbirine ayar, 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 ayar. Kimse demiyor ki ya ben bu söylediklerimi bir üzerime alayım ya. Ben kendime bir bakayım. Kimse bunu demiyor. Çünkü çürüme böyledir zaten. Çürümede hep birilerine pas atma vardır. Hep birilerine lafı çakma vardır. Hep birilerini böyle rencide ederek ve o itibarını zedeleyerek, onurunu zedeleyerek onun üzerine basıp kendine itibar kazanma vardır. Onun için gerçekten çoğunluk kendini düzelteceğine başkalarına düzelmesine odaklanmıştır. Şimdi göreceğiz önümüzdeki derslerde Hazreti İsa gördü ortamı. Sosyal çürümeyi de gördü. Dini alandaki çürümeyi de gördü. Bir miktar mücadele verdi. Ne yaptı? Vallahi olmuyor dedi. Olmuyor. O zaman ne yapacağım? Havarilerimle ben iyi kalma mücadelesi vereyim.
En azından ben kirlenmeyeyim. Bir örnek oluşturayım. Bu örnek üzerinden vereyim. Bak Hazreti İsa yol gösterdi ki Allah Resulü'nün Darul Erkam'da yaptığı Hazreti İsa'nın havarileriyle yaptığı arasında zerre kadar fark yok. Allah Resulü'nün Darul Erkam'da yaptığı da havarilerini, yani dine yardımcı olacak, ensar olacak o kadroyu yetiştirmekti ya. Yol bu, başka bir yol yok ki. Kiminle yapacaksın? Mecburen bunu yapma adına bir adım atman gerekir. Allah Resulü de aynısını yapmış oldu. Dördüncüsüne gelin, bakın böyle daha da irtifa yükselterek bir şey anlamaya çalışıyoruz. Çoğunluk bir kurtarıcı beklentisine girmiştir. Çürüme olunca ya biri çıksın da bir kurtarsın bizi. Ah bir Mehdi gelse, bir İsa gelse, birileri gelse, bir kurtarıcı gelse. Şimdi bu kurtarıcı bekleyenleri iki tehlike bekliyor. İki tehlike. Birincisi, gelen sahtekarı kurtarıcı zannediyor ve ocağını batırıyor. İkincisi, kendisini kurtarmadıktan sonra kurtarıcı onu kurtarmıyor. Bunları biz bakın buradan çıkarabiliyoruz. Onun için toplumsal anlamda çürümeyi yaşayan bir toplum kurtarıcı beklentisine girer. Girer de şimdi beşincisine gelin. Çoğunluk bu kurtarıcıyı yine kendi konfor alanını bozmamak ile beklemektedir. Bir daha okuyorum. Çoğunluk bu kurtarıcıyı yine kendi konfor alanını bozmamak şartı ile beklemektedir. Gel kurtarıcı ol, iyi de hoca ol ama bize karışma ya. Bize karışma, bizim alanımıza karışma. Öyle faiz, mayız, şu, bu, onlarla öyle toplumsal meseleler, adalet, hak, hukuk, bunları konuşmaya başka konuşacak bir sürü güzel tatlı meseleler var. Onlara konuş ya. Sen ne işin var o acı meselelerle? Ne işin var bunlarla konuşmaya? Kurtarıcıyı bile kendi kalıbına sokuyor. Kurtarıcıyı bile. Ha girmese kalıbına damgalar hazır. Damgalar hazır. O damgalara damgalıyor ve başka yerlere koyuyor. Şimdi ne olur? Bunları aklınızda tutun. Biz bunları detaylandıracağız gelecek derslerde. Ben size Bakara suresinin 87. ayetini okuyacağım şimdi. Bütün bu söylediklerimin üzerine. Rabbimiz ne diyor biliyor musunuz? Andolsun biz Musa'ya kitabı verdik. Ondan sonra da ard arda peygamberler gönderdik. Meryem oğlu İsa'ya da açık kanıtlar verdik ve onu Ruhul Kudüs ile destekledik. Bu ayetleri göreceğiz ilerleyen derslerde. Bizim bayağı konularımız olacak. Ama ne zaman size bir peygamber nefislerinizin hoşlanmadığı bir şey getirirse, demek ki peygamberler ne getiriyormuş benim güzel kardeşlerim?
Hoşumuza giden şeyleri değil ya. Peygamberler konfor bozuyor ya, konfor. Peygamberler sizi hakikat ile yüzleştiriyor. Öyle her şey, bir elim yağda bir elim balda, en iyi Müslüman da benim, risksiz kahramanlık, herkes alkışlasın, herkes takdir etsin, ben de bir şekilde bu kahramanlığı yapayım. Böyle bir şey yok, böyle bir dünya yok. Yani eğer bahsettiğimiz dava risalet davasıysa, nübüvvet davası, vallahi böyle bir şey yok. Kendimizi boşu boşuna hayal dünyalarında gezdirmeyelim. Bakın bunu söylüyor Rabbimiz açıkça bize, diyor ki o peygamber size geldiğinde nefislerinizin hoşlanmadığı bir şey getirdiğinizde üç şey yaptınız. Büyüklendiniz, kiminiz yalanladınız, kimini yalanladınız, kimini de öldürdünüz, doğru değil mi? Üç şey. İstekbertum, büyüklenirsiniz. Kezzebtum, yalanlarsınız. Taktulun, öldürürsünüz. Eğer o peygamberler ya o peygamberlerin yolunu takip eden davetçiler bu işi nebevi mirasla, nebevi verasetle üstlenmiş olanlar bu işi yaptıklarında, yani toplumda acı şeyleri söylediklerinde, hakikati dile getirdiklerinde, eğer bu hakikat birilerini rahatsız ederse ya büyüklenir, ya yalanlar ya da onun hayatına kasteder. Ayet bakın çok net bir biçimde ortaya koyuyor bizim önümüze. Şimdi İncil'den de bir şey okumak istiyorum. Şimdi bazı kardeşlerimiz o İncil ayeti bu ayeti deyip ortalığı velveleye verecek ama İncil'e müracaat edeceğiz. Nihayetinde Musaddık ve Müheymin diye bir kitaba inanan insanlarız. Allah'ın o kitaba müheymin ve musaddık demesi de geçmiş vahiylerle o iki sıfat çerçevesinde bağ kurun anlamına geliyor. Çünkü Kur'an ne yapıyor? Müheymin kontrol ediyor. İyi, doğruyu, yanlışı birbirinden ayırıyor. Musaddık ne yapıyor? Doğrularını tasdikliyor. Kur'an'ın böyle bir özelliği var. Şimdi bakın Matta'nın 34. ayeti. Size peygamberler, bilge kişiler ve katipler gönderiyorum. Allah diyor. Bunlardan bazılarını öldürecek, bazılarını havralarınızda kamçılayacak, kentten kente kovacaksınız. İşte ayetin söylediğini bir başka özellikle söylüyor. Aynı şey. Ya hakikati dile getirdiğiniz zaman nelerle karşılaşacağınızı söylüyor. Hatta diyor ki havarilere, işte sizi koyunlar gibi kurtların arasına gönderiyorum. Bu nedenle yılan gibi akıllı, güvercin gibi saf olun, insanlardan sakının. Çünkü sizi mahkemelere verecekler, havralarında kamçılayacaklar. Bana olan bağlılığınız yüzünden valilerin ve kralların önüne çıkarılacaksınız. Hazreti İsa'nın havarilerine verdiği bir hutbeden söylenen şeyler. Yine aynen Bakara suresindeki ayette söylenenin biraz daha farklı bir boyutunu gösteriyor. Şimdi benim kıymetli kardeşlerim, İnşallah sizler, hepimiz bizler Kur'an'ın, sünnetin talebeleriyiz. Allah'ın kitabını da kendi üzerimize alarak okuma adına bir gayret içerisinde oluruz, olacağız da, olmaya da devam edeceğiz. Hasreten bu peygamberler kıssasını da böyle okuyacağız.